Aa, ne geziyor burada? Sabri Bey amca bize selam yok mu?
Merhaba evladım. Yürüyüşe çıkmıştım da.
Gel amcacığım bir çayımızı iç. Ee, baba Sabri Bey amca geldi.
Bırak şimdi evladım, işi gücü vardır adamın.
Yok amca oturuyoruz. Baba!
Oo gözüm buyur.
Hay Allah, iş çıkardık. Neyse geleyim bari beş dakika. Yürüyüşe çıkmıştım da.
Oo ne güzel ne güzel. Buyurun şeref verirsiniz.
Taze çayımız da var amcacığım buyur. Hadi Dilek görüşürüz.
Şöyle buyur gözüm.
Teşekkür ederim. Yeriniz ferahmış, güle güle oturun.
Sağ ol. Sen de hiç uğramadın gözüm. Bak bu vesile oldu. Bir çay getir amcana hayırsız.
Hemen amca.
Sen de ister misin babacığım?
İçelim komşumuzla.
Benimki açık olsun lütfen evladım.
Duydun mu tertip? Sabri Bey amcamınki açık olacak.
Duydum.
Hadi bakayım hadi.
Hadi gözünü aç. Amcacığım yürüyüşe mi çıkmıştın yumuşak yumuşak? Teyzem de giydirmiş seni sıcak sıcak.
Biz konuşuyoruz burada Dumkov. Kapat çeneni. Saatler olsun gözüm. Hayrola.
Doktorların tavsiyesi üzerine efendim. Kireçlenme varmış da biraz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ben de bırakmayı düşünüyorum yönetimi, yetti. Sağlığımı bozdu bu apartman.
Bırak amcacığım. Annem enerji dolu. Çok iyi yönetir vallahi.
Sen lafa karışma dedim.
Buyur amca.
Teşekkür ederim.
Açıkça Sabri Bey amcam Dumkov.
Pardon.
Ya pardon. Bakmıyorsun ki önüne salak. Aklınız başka yerlerde.
Salak baba hatırlatmasam.
Sus. Kabahatinle otur.
Ben de öyle bir şey duydum. Sizin hanım düşünüyor mu? Ciddi mi niyeti?
Vallahi hevesleniyor ama.
Ciddi amcacığım. Başladı bile kulis çalışmalarına.
Öyle mi?
Oğlum döverim bak. Kabahatinizle oturun. Karışmayın büyüklerin lafına.
Peki babacığım. Karışma tertip.
Öyleyse yazık, hiç tavsiye etmem vallahi. Sinir hastası olur iki ayda. Yanlış anlamayın. Rakip çıktı diye söylemiyorum.
Söyle gözüm. Ben de söylüyorum ama koymuş kafasına dinlemiyor.
Vah vah. Yıpratırlar, bu apartmandakilerin ruhunu bilirim efendim. Yazık, tanımazsınız hiçbirini benim tanıdığım kadar.
Doğru gözüm. Sen ilmini almışsın artık. Bırakıyorsun ha.
Ne yapayım efendim? Burama getirdiler artık. Çekemiyorum. İşleri güçleri dedikodu. Arkadan konuşma. Hiçbir şeyi beğenmezler. Devamlı muhalefet, çekiştirme.
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım, eskici.
Geliyor. Yandık tertip.
Halil Efendi'nin kayınbiraderi mi o?
O gözüm.
İşiniz oluyor mu bununla?
Oluyor ufak tefek.
Merhaba ustam.
Merhaba. Buyur.
Oo, siz de mi buradasınız efendim maşallah.
Geçiyordum, eksik olmasınlar.
Rahatsız olmayın canım. Ustam öyledir, sever misafiri. Her zaman çayı, kahvesi. Nasılsınız bakayım benim aslanlarım?
Hı, aslanlarım. Al birini vur ötekine. Ne işaret ediyorsunuz öyle?
Sana değil baba.
Anam, o da mı? Ustam, bunları sana getirdim.
İstemez. Ben yapacağım. Bu kafasızlardan beş yüz alıp üç milyona satacaksın değil mi?
Öyle değil ustam, o işin aslı. Bunlara kızma, benim hatam. Şimdi beyefendinin yanında konuşamıyorum.
Ben çayımı bitirdim efendim. Buyurun siz konuşun rahat rahat.
Kalkıyor musun gözüm?
Kalkayım efendim. Merak ederler. Malum ilk gün biraz daha yürürüm.
Sen bilirsin, ısrar etmem.
Hürmetler efendim.
A- amcacığım güle güle. Öperim teyzemi yanaklarından yumuşak yumuşak.
Sağ ol da evladım, o nasıl söz, yumuşak sulu.
Bilmez ki konuşmasını. Dumkov.
Söyleme öyle tertip.
Sus sen de. Güle güle efendim, sıhhatler olsun.
Teşekkür ederim efendim. Siz yine de hanımefendiye bunları söyleyin. Hiç tavsiye etmem o işi.
Konuşacağım gözüm, konuşacağım. Güle güle. Ee Hüseyin Efendi anlat bakalım.
Ustam, bak ekmek çarpsın. O çocuklardan aldığım parçanın piyasadaki fiyatını bilmiyordum. Bunlara kızma, fırsatçılık sanma. Tamam, paraları yoktu o gün. Acıdım biraz.
Vallahi biz de bilmiyorduk kaç lira olduğunu baba.
Sus, yemin etme.
Yazık yazık. Vuracaksan bana vur. Bak yaptık bir cahillik. Bak, bak bunları sana getirdim parasız.
He, parasız mı?
Helal ustam helal. Al hepsini, bizi affet ha.
Estağfurullah canım, ne demek?
Vallahi samimi. Ana! Ben de bunu arıyorum. Kaç gündür. Bak burada mı unutmuşum?
Senin mi?
Benim ya, benim elbet. Tövbe yarabbi. Bekar işi usta anla.
Tövbe vallahi. Ben de bunların elinde yakaladım.
Gördün mü baba?
Ana, siz de mi baktınız? <laughs> Bakacaklar ustam, kızma. Genç adamlar.